Ee, arkadaşlar az önce kayıtta bir problem oldu. Ee, o yüzden tekrardan aşağı attım. Biz zaten az önce bir şey olmadı. Bu üçüncü bölüm olarak değil, ikinin devamı olarak gelir. Şimdi antene gitmeye devam ediyoruz. Ee, gidelim şimdi antene. Az önce ufak bir problem oldu yani. O yüzden devam edemedim. Şimdi devam. Antene gideceğiz. Orada lootlanacağız biraz. Çünkü otomatik bir silah ihtiyacımız lazım. Çatışmaya girdiğimiz zaman Mosin Nagant falan bize sorun yaratacak. Şu an çok ağırlaştık. Ee, yağmurdan dolayı bunları gideriz biraz kuruturuz orada çünkü hastalanacağız. Ve ilacımız falan hiç yok. Dediğim gibi bir tane araba kullanan bir adam vardı. Onunla karşılaşmak istemiyorum. Çünkü mermimiz zaten az. İyi oynuyor da olabilir yani. Kayıtta değilken tekrar önümüzden geçti. Şurada bir şey, şimşek mi çaktı, bir şey mi patladı orada? Ha, bug oluyor, tamam. Tamam, şimdi şuraya gidelim. Yağmur bizim için hiç iyi olmadı. Tamam, antene yaklaştık. Bu antene daha önce geldim. Buraya oyunda gelirseniz üstüne çıkmanıza gerek yok. Yani daha önce geldim derken bu karakterle gelmedim böyle. Daha önce ölme, ölmeden önce bir kere gelmiştim. E, antenin üstünde pek bir şey yok ama bugün gene de bir bakarız çünkü emin değilim. Belki de şanssızlıktan loot iyi çıkmamıştı. Bilemiyorum. Fena konumu iyi değil pek ama dürbün falan çıkarsa eğer iyi olur.
Tamam, burası. Hatırladığım yer mi? Evet, hatırladığım yer. Vallahi oyuncu sandım ha. Şuradan bir yerden yürümemiz lazım. Bir tane daha var. Güzel ufak da bir yemek çıktı. Pili de alalım. Biraz gerici bir atmosfer var şu an. Biri yoktur umarım. Biri oraya duvar örmüş. Hemen içeri koşup kapıyı kapamamız lazım. Tamam. Ay. Dışarıda da kurt var ama şu an durum pek iyi değil. Açıkçası iç açıcı durumda değiliz. Yani bayağı iç açıcı durumda değiliz yani. Bir şekilde gitmemiz lazım. Buradan çıkmamız lazım. Çok hızlıca girdik biraz. Şunları şey yapayım ama ha, zaten bunlar ıslanmıyor. Bunlar ıslanıyor. Nasıl yapacağız?
Hmm, pek hoş değil durum şu an. Tamam. Mecburen silah kullanacağız ama tamam, çok ses çıkarttık. Biraz şu ortam sakinleşsin. Şunu şarjörünü tamamen doldurayım. Kadar değil. Tamamdır. Tamam. Halledebildik durumu. Gerçekten şu an burası biraz gerici bir ortam yani. Havada karanlık, gündüz olsaydı da rahat olurduk ama şu an pek rahat değilim. Biri buradaymış. Şurada bir dürbün. Evet ama bu bize olmuyor galiba. Mosin Nagant olmuyor. A K olması gerekiyor galiba ya. Bunlar oluyor. Bunları da kurutamıyoruz. Çok ıslahız ama yapacak bir şey yok. Bir tane tabancamız var sadece işte. Bir kuleye bakalım.
Belki bir şey vardır ama de oradaki şey için o merdiven değmez. Hiçbir şekilde değmez yani. Buraya biri böyle bir çalışma yapmış hayallerle ama herhalde ölmüş. Base kurarım hayalleriyle yapılan çalışmalarda genelde sonucu ölüm. Cidden çok karanlık. Hiç hoş değil şu an. Tam karşımızda bir yer daha görüyorum sanki. Burayı cidden hayal meyal hatırlıyorum. Livonya'da daha çok oynadığım için. Çok da acıkmaya başladık. Acilen su mu da bulmamız, su falan da bulmamız lazım. Bu işin sonu ölüm olacak çünkü bizim için. Yavaş yavaş havada aydınlanıyor. Çok uzun zamandır hiç insanla karşılaşmadık da. Tamam, bir yer daha var karşıda.
Aynı zamanda hesaba Minecraft videoları da atacağım yakında. Biraz da ama böyle zombili oyunlar falan üzerinden çekmek istiyorum videoları. Walking Dead'in şeyini aldım. yirmi iki dolardan iki dolara inmiş. Bütün serisini aldım. Walking Dead Telltale. Hepsini biliyorum ama yoktu bende hepsini. Yani genel olarak bütün hepsini biliyorum. Ama oyunu yoktu. dört sezon zaten. Bir de Michonne var. Michonne'un hikayesi var. Onları oynamak istiyorum ama vakit bulamadım. Çünkü onları böyle tek bölüm halinde çekeceğim. Hepsinin şeylerini ama bir buçuk saat falan sürüyor hepsinin tek bölümü falan. Bir de her şeyde sezonda beş altı tane bölüm var. Ha, burası kilitli. Silah sesi de duyduk. Ve bayağı büyük, büyük bir çatışma var orada şu an. Çok dikkat etmemiz lazım. Buraya gelebilirler yani. Şunu kıralım bir. Ya böyle kırılıyor mu bilmiyorum. Hiç kırmadım daha önce ama. Ha. Birinin base'i var ama buraya şimdi çok da gerici ha. Gece vakti. Yani gerçek hayatta da gece bir de. Valla bomba falan yok değil mi? Valla patlarsak çok komik olur. Hiçbir şey de yokmuş. Boşu boşuna yarım saat kapı dövdük. Cidden hiç bir şey yok mu burada? Şuralara falan bir, bir şey atmıştır. Ya zaten biri gelmiş bizden önce buraya. Almış adamın eşyalarını. Burada pek bir şey yok. Adamın büyük ihtimalle doğma noktası falan yani öyle bir şey. Burada çıkmış oyundan ya da bir deneme yapılmış burada da başarısız yani.
Tam burayı hatırladım. Evet, yemek konusunda da sıkıntılarımız yakında başlıyor. Hiç hoş değil durumlar şu an. Yani çatışmanın olduğu yönde işler olabilir. Ya bir şey olduğuna göre çatışıyorlar. Durup dururken kimse mermi harcamaz. Ama tamam, başka bir military base bulduk bu arada ama çok riskli bir bölgede. Yani buraya girip girmemek, girersek ölürüz, ölürsek de bir şey olmaz aslında. Pek kaybedecek bir şeyimiz şu an zaten yok. Yani çok uzun bir oynama süremiz de yok. üç dört saat falan bile olmamıştır yani. Bir risk alabiliriz. Aşağıda zaten kasabayı gördüm. Military base değil bu arada yani. Öyle bir şey değil ayrıca. Gece vakti çatışmaya girersek komik görseller ortaya çıkabilir. Yani bir yerde hiç bu kadar bir şey yoksa yani birileri almış mı diyeceğim. Ne, bir kimse de yok piyasada. Bu ne? Çok acıkıyoruz. Niye bu kadar hızlı? Hasta da değiliz ama çok hızlı acıkıyoruz. Yediğimiz şeylerin kalitesi çok düşük. Bizim adama yemek beğendiremiyoruz herhalde. Tamam, ben çatışmanın nedenini anladım. Aşağıda küçük kasayı bir şey var ama Tamam, çok güzel. Bu mermi bize oluyor. Tamamdır. Silahımızı da doldurduk. Sadece dürbün lazım şu anda. Birkaç tane daha mermi bulursak fena olmaz. Zombi nerede gördü bizi? Tamam. Bir tane daha aynı mermiden çıktı mı? Hayır. dokuz on dokuz lazım. O diğeri Colt dokuz yüz on bir oluyor. Şimdi bir yerde pusuya gireceğiz diyeceğim de görsek adamı vuramayacağım yani. Biraz dürbün falan lazım. Dürbünsüz öyle bir şey yapmam zor yani. Yani gece vakti özellikle şu an hani hiçbir şey gözükmüyor. Hareket, ses, hiçbir şey yok. Ufak bir ses bile yok yani. Burada bu çatışma ses, silah sesleri buradan geliyordu ama hatırlıyorum. Bu zombiyi bile görmedik. Zombiyi bile görmedik yani. Çok acıkıyoruz hep ya. Acilen ekstra yemek ve su bulmamız lazım. Susamaya da başladık çünkü.
Burada bir polis istasyonu falan da bize şu an biraz pompalı mermisine de ihtiyacımız var. on iki G'de. Evet, silah seslerine yaklaşıyoruz ama yani benim amacım aslında çatışmaya falan girmek değil ha. Hani benim şu anda acilen yiyecek bulmamız lazım. İşi zorlaştırmadan. Tek zombi sesi değil adam. Sesler nereden geliyor ya? Biz nereden geldiğini kestirsem. Onlar bizi hiç göremez bizim bu kıyafetlerimizle ama. Bu arada suda bulduk da. Şöyle içelim. Sürekli bir silah sesi geliyor alttan. Ama işte kime sıkıyorlar? Zombiye mi sıkıyorlar? Zombi içinde insanlar genelde çok kullanmaz silah yani. Gereksiz gerici bir ortam var şu anda. Cidden bir de bizim ekstra açlık durumlarımız falan. Yani çok az yiyecek. Cidden gerçekten çok az yiyeceğimiz kaldı. Son bir tane kaldı yiyeceğimiz yani. Pis.
Çantalarda falan da hiçbir şey yok ki. Tüfek, tüfek var. Bize uymuyor ama bu diğer silah uyuyor. Kayıtta değilken mi, kayıttayken mi öyle onu bulduk da. Tamam, çok güzel, bir tane daha bulduk yiyecek. Zombilerin içinden neyse ki yiyecek çıkıyor. Yoksa gerçekten durumumuz çok zor yani. Bu arada insan değil. Son zamanlarda oynadığım en stresli Dayz şu anda. Yani bu kadar. Yani burada herhangi bir insan şu an tabii herkes büyük ihtimalle gergin oynuyor oyunu ama serverdaki. Tamam, yemek problemimiz çözüldü. Hemen şunu yiyelim. Yani kısa zamanlı bir çözüm, çok uzun zamanlı bir çözüm değil ama bizi biraz idare eder şu anda yemeğimiz.
Birazdan da videonun sonlarına geliriz zaten. Uzun bir video oldu. Ama bilmiyorum yani, vakti görmüyorum. Uzun da bana uzun da gelmiş olur çünkü şu an o kadar stresli bir video ki yani. Tamam. Hala hiç kimse yok. Yalnız şunu tahmin etmemiz gerekiyormuş. Fark etmesek gidiyor. Tamam. Yani bu kadar açık alanda tabii bunları yapmak pek güvenli değil ama mecburen. Şu an kapalı alan çok yakınımızda değil. Aşağılara doğru iniyoruz yavaş yavaş. Aşağılarda loot çok iyi değil ama mermi falan buluruz büyük ihtimalle. Birilerini avlarsak da onun lootunu alırız. İlaç falan da yok yani şu an ne, nasıl bir hastalansak öleceğiz ya. Neyse bölümü şimdilik burada bitirelim ben de zaten geç oldu. Şu an gerçek hayatta da. Şurada şu şekilde bitirelim. Herkese görüşürüz.